Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda evet, kıyılarda kar yağışı ihtimali var. Onu konuşacağım sizlere. Fakat ondan önce genel sıcaklık ve yağış diziliminden bahsetmek istiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İyi seyirler. Aslında şöyle uzaktan baktığımızda bu kış mevsimini pek yaşayamadık. Sadece yirmi Şubat'ta ciddi bir soğuk hava atağı geldi. Onun dışında sıcaklıklarımız hep normallerin üstündeydi. Yani insanlarda şöyle bir algı oluştu. Ya biz bu kışı tam olarak yaşayamadık ki ilkbahara geçelim. Tam bunu düşündüğümüz sırada Mart'ın sonunda bir soğuk hava atağı aldık biliyorsunuz yirmi Mart tarihinde ve henüz kışın bitmediğini anladık. Sonrasında sıcaklıklar çok yükselmedi. Şimdi de modellerde Nisan'ın ilk haftasında kıyılarda bir kar yağışı ihtimali var. Ciddi ciddi bir soğuk hava atağı veriyor. Hatta kutup girdabı ikiye bölünmüş. Onu anlatmak istiyorum. O yola giderken bir sistemler silsilesi var. Nedir bu sistemler silsilesi? Şimdi yedi Nisan'da soğuk hava atağımız var. Bunu bir köşeye koyalım. Ondan önce şu anda bir Nisan tarihinde çekiyorum bu videoyu. dört Nisan tarihine kadar Ege ve Akdeniz'de bir alçak basınç var. Bu alçak basınç sistemi, yani yükselen hava hareketi Batı Karadeniz'e doğru hareket ettiği için bütün bölgelerimize yağış getiriyor. Bakın yağış haritamızda incelediğimizde Konya, Ankara hariç bütün bölgelerde yağmur var. Unutmayın, bunlar yağmur, kar değil tabi, parantez içinde belirtiyorum. üç Nisan'a kadar, yani iki gün süreyle bütün ülkemizde yağışlar görülecek. Bu alçak basıncın Batı Karadeniz'e çıktıktan sonra Doğu Karadeniz'e doğru hareket etmesiyle beraber Perşembe ve Cuma günleri de Orta ve Doğu Karadeniz'in kıyılarında ve Doğu Anadolu'da yağmur bekleniyor. bir ve iki Nisan'da, yani Salı ve Çarşamba günleri ise, yani bugün ve yarın da bütün Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Marmara'da yağışlar var. Yağışlar özellikle İzmir, Muğla, Aydın, Antalya'da şiddetli olabilir. Bu soğuk hava dalgası değil, bu bir yağışlı sistem. yedi Nisan'a kadar ara ara bu yağışlı sistemin etkili olması bekleniyor. Ondan sonra kutuplardan gelen bir soğuk, yani üst seviye alçak kopuyor ve Balkanlara yerleşiyor. Balkanlara yerleştikten sonra basınç gradyanıyla bu Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası başlığıyla ülkemize geliyor. Evet, Balkanlardan gelen soğuk hava atağının etkisine girebilir ülkemiz beş sekiz Nisan tarihleri arasında, yani tam olarak tarihi net değil. Peki bu ne demek? Karayelle yer seviyesindeki soğuk Trakya'dan giriş yaparak Marmara ve Batı Karadeniz'e doğru yayılması demek. İstanbul'a kar ihtimalinin gelmesi demek. Edirne, Kırklareli ve ya genel olarak Tekirdağ civarında da kar yağışları gözlemlenebilir demek oluyor bu. Sonra onu bir köşeye koyuyoruz. sekiz Nisan. Ardından on iki Nisan'da Polar Vortex, yani kutup girdabı ikiye bölünüyor. Troposferik irtifada bahsediyorum. Çünkü stratosferik irtifada şu anda kuzey yarımküre İlkbahar ayına geçiş yaptı. İkiye bölünen soğukların bir kısmı Türkiye'de. Ve yani hazır olun, iki bin dörtten bu yana en şiddetli soğuğu alabiliriz Nisan ayında. Bunun gelme ihtimali çok yüksek mi? Hayır. E, Nisan ayındayız çünkü ama bakın bu tarihlerde model takip ediyoruz. İnanılmaz bir durum. Bunu yakından takip ediyoruz. O yüzden kanalımıza abone olun. Çünkü bu tarım için çok büyük risk oluşturuyor. Yani gelirse Türkiye'de tarım bu yıl biter. Gerçekten don olmayan, don vurmayan yer kalmaz. Kıyılara kar bekleniyor. Umarım değişir. Umarım gelmez diyoruz. Çünkü yani evet mevsimlerinde bir hududu var, bir sınırı var kısacası. Bu sınırı aşarsak anormalliğe gireriz. Normallerden uzaklaşırız. Videomuz bu kadardı. Tekrar diyorum, bizi takip etmeyi unutmayın. Gelişmelerden haberdar edeceğim.